Lugat'la tool'a doğruya hoş geldiniz. Şey gibi Godfather.
Çok az daha çorabını çekersen daha güzel olur.
Nasıl bir ayrıntıdır o ya? <laughs>
Oğlum uyuyor musun?
Buyurun.
Selamlar herkese. Bugün Lugat'la tool'a doğru programımızın ikinci bölümündeyiz. Bugünkü programımızda içerik direktörümüz Zeynep ve ekibimizin asla vazgeçemeyeceğimiz bir parçası Louis yanımızda.
Hoş bulduk.
Keywordtool.io isimli son derece sık kullandığımız anahtar kelime programımızdan bahsedeceğiz. Bir dijital içerik ajansı olarak en sık yaptığımız çalışmalardan biri anahtar kelime analizi çıkarmak. Bu noktada bizim en sık kullandığımız uygulamalardan biri de Keywordtool.io. Peki Zeynep'ciğim, Keywordtool.io nedir, nasıl bir araçtır?
Keywordtool.io, Bartu'nun dediği gibi bütün anahtar kelime çalışmaları için kullandığımız bir tool. Burada hani ajans olarak premium üyeliğimiz var ve hani tek bir hesabımız yok aslında. Herkesin kişiye özel bir premium hesabı var. Burada içerik çalışmalarında özellikle sıkça yararlandığımız, trendde olan, aranma hacmine ulaşmak istediğimiz bütün kelime ve kelime gruplarını araştırma yapabiliyoruz. <laughs> Ay diyemedim. Türkiye, global ve diğer farklı ülkelerdeki aranma hacimleri, kelime renklerini, anahtar kelime aslında trendlerini bu tool sayesinde görebiliyoruz.
Peki Zeynep, biz Keyword Tool'u anahtar kelime analizi için kullanıyoruz dedik. Anahtar kelime analizi nedir? Keyword Tool'un bu noktada bize sağladığı hizmet nedir?
Anahtar kelime analizini biz aslında içerik yazımına başlamadan önce yapıyoruz. Herhangi bir konu hakkında içerik yazacağımız başlığımız belliyse, odağımız belliyse öncelikle bununla ilgili alternatif anahtar kelimeleri araştırıyoruz bu tool sayesinde. Eğer hiçbir şekilde konuyla ilgili bir briefimiz ya da hangi konuyla ilgili içerik yazacağımıza dair bir bilgi yoksa bununla ilgili de çeşitli araştırmalarımızı, denemelerimizi bu tool üzerinden yapabiliyoruz. Örneğin kendimiz bir konu belirleyip bu şu an trendde mi, aranma hacmi nedir ya da bu konuyla ilgili başka bir farklı bakış açısının aranma hacmi nasıl, buna bakıyoruz. Peki Bartu, Keywordtool.io'da hangi bölümler var ve biz en çok hangi bölümleri kullanıyoruz?
Keywordtool.io'da en sık kullandığımız sekme Suggestions sekmesi.
Sarhoş gibi şu an.
Oh, gel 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 gel. Suggestions kısmında bizim arattığımız anahtar kelimenin, yani odak anahtar kelimesinin benzerlerini, o anahtar kelimeye aranma sorgularıyla nasıl ulaşıldığını gösteren sayfalardan biri aslında. Suggestions sekmesinde dediğim gibi anahtar kelimenin benzerlerine çok rahat bir şekilde ulaşabiliyoruz. Ama bu aslında yeterli olmuyor anahtar kelime analizinde. Bunun yanında başka sekmeler de mevcut. Bu sekmelerden en çok kullandığımız ikinci sekme neydi Zeynep?
Related Keywords. Related Keywords de aslında bizim keyword'ümüzle direkt alakalı olmayan ama kullanıcıların benzer arama <laughs> sorgularında sık sık karşılaşabildiği anahtar kelimeleri veren sekme bizim.
Bartu, şimdi suggestions kısmından bahsettin, related'dan bahsettin. Mesela suggestions biraz daha ana, bizim en çok mesela %80 oradan yararlanıyoruz hani kesinlikle. Burada tabii farklı trickli böyle aramalarımız var. Hani onlara çok girmeden. Related tarafıyla suggestions'ın farkı nedir?
Suggestions sekmesiyle Keyword Tool'un Related sekmesinin arasındaki en önemli fark aslında bizim ana keyword'ümüzün içinde geçip geçmemesidir. Suggestions kısmında ana keyword'ler neredeyse her zaman geçerken, hatta evet her zaman geçerken, Related Keywords ise onunla alakalı olan, ona benzer olan veya hani içerisinde hiç ana keyword'ün geçmediği, benzer keyword'lerin geçtiği anahtar kelime yani aranma sorguları bulunuyor. Ama bizim Keyword Tool'da kullandığımız sekmeler bu şekilde bitmiyor. Üçüncü bir sekmemiz daha var. Onu da sen anlat Zeynep.
Questions. Question sekmesinde biz en çok zaten FAQ içerik formatlarında sıkça yararlandığımız bir alan. Burada o focus keyword ile alakalı en sık yapılan aranma sorguları burada yer almakta. Bu bir FAQ olabilir, bir içeriğin başlığı olabilir, bir içeriğin ara başlığı olabilir özellikle. Yani elbette bir soru cümlesi ama kullanıcıların en çok arattığı bu alanda aslında long tail olarak ifade ettiğimiz daha uzun ve niş arama sorgularını ifade ediyor ve her biri soru cümlesi şeklinde. Burada dediğim gibi FAQ tarafında yararlanıyoruz. İçeriğin içerisinde geçirdiğimiz farklı paragraflarda kullanıyoruz, ara başlıklarda kullanıyoruz. İnanılmaz faydalı bir sekme.
Kesinlikle. Bu sekmelerin hepsinin aslında bizim dijital içerik üretiminde bambaşka alanlarda inanılmaz faydaları olabiliyor. Bunların hepsini incelemek, hepsini detaylı bir şekilde görüntülemek ve hepsinin analizini yaparak bir anahtar kelime çalışması yapmak bizim en önemli rollerimizden biri.
Ne güzel anlattık. Bartu, unuttuğumuz başka bir sekme kaldı mı?
Prepositions. <laughs> Evet, teşekkür ederiz Louis. Son olarak bir de Prepositions sekmemiz var. Onu da anlat istersen Zeynep.
Prepositions tarafı aslında çok kullandığımız bir alan değil. Neden unuttuğumuz belli oldu diyormuşum. <laughs> Tabii ki de faydalı. Fakat bu biraz daha başlık önerisi sunuyor bize. Hani tek cümleyle anlatmak gerekirse içerikle alakalı bir farklı bir bakış açısıyla başlık geliştirmek istiyorsanız, farklı kelime kombinleriyle bir başlık arıyorsanız bununla ilgili çeşitli öneriler sunuyor. Keywordtool.io tarafında biz şimdi aslında keyword seçiminin ana sekmelerinden bahsettik. Elbette farklı rakip analizi odağında çalışan araçları da var. Mesela Analyze Competitors. Bu sekme ne işe yarıyor? Ondan bahsedelim.
Analyze Competitors işlevi Keywordtool.io'nun bize bir rakibin linkini yerleştirdiğimizde o sayfada kullanılan anahtar kelimeleri sıraladığı bir işlev aslında. Bunu da genellikle rakip analizlerinde temel bir bize içgörü oluştursun diye kullanıyoruz. Rakibin URL'ini oraya yerleştirdikten sonra onun en sık kullandığı anahtar kelimeleri bize hacimleriyle birlikte sıralıyor. Budur.
Genel olarak aslında sekmeleri bitirdik. Yani hani suggestions dedik, related dedik, questions dedik, propositions dedik, analyze competitors dedik, her şeyi dedik, dedik, dedik. Şimdi bu biraz daha ana hatları, ana temaydı.
Neler dedik.
Şimdi biz biraz daha detayına ineceğiz. Ben ne dedim videonun başında? Farklı ülkeler dedim, farklı dedim, globaller dedim, global taraf dedim. Ne dedim, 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 dedik, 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 her şeyi dedik, dedik, dedik. Onlarla ilgili neler yapıyoruz? Filtreler nedir? Nasıl nişe indirgeyebiliyoruz? Biraz bundan bahsedebiliriz.
Peki Keyword Tool bunu bize nasıl sağlıyor? Keyword Tool... Abi ne yapıyorsun?
Detaya iniyorum abi. Make-up.
Peki Keyword Tool bunu bize nasıl ayarlıyor? Keyword Tool'un arayüzünde sol tarafta çeşitli fonksiyonlar var. Bu fonksiyonlardan ilki aslında filtreleme fonksiyonu. Filtreleme fonksiyonu arattığınız anahtar kelimenin içine başka bir kelime geçmesini istiyorsanız veya geçmemesini istiyorsanız oraya ekleyebildiğiniz fonksiyonlardan biri. Son derece işlevli. Öte yandan bahsedebileceğimiz Zeynep'in de hafif çıtlattığı fonksiyonlardan biri de Keyword Tool'un bölgelere göre veya dillere göre arama fonksiyonu. Bu işlevde çeşitli dillerde arattığınız odak anahtar kelimenin benzerlerini, suggestion'ları, related'larını, anahtar kelimenin vesairelerini bize sunmasına yarıyor. Bu nasıl bir işlev sunuyor bize? Ondan da sen bahset bakalım.
Tabii ki, tabii ki. Yine örnekler üzerinden gidelim. Bir estetik markasınız ve hani pazarınız, hedef kitleniz İngiltere diyelim mesela. Siz burada direkt United Kingdom tarafındaki aranma hacimlerini çıkarabilirsiniz. Yani oraya yine focus keyword'ünüzü yazabilirsiniz. Neyse pazarlamasını yapmak istediğiniz şey. Direkt bunu globalde hedeflemek sizin işinize gelmiyordur. Direkt sizin tek hedef kitleniz İngiltere'dedir. Burada United Kingdom'u seçerek o pazardaki daha doğru ve nokta atışı anahtar kelimeleri buluyorsunuz. Anahtar kelime tarafında aranma hacimlerini gösterdiğinden bahsettiğim bu tool'un aranma hacimleriyle ilgili biraz bilgi verelim.
Keyword Tool'da bir anahtar kelime araması yaptığımızda Keyword Tool onu bize default olarak hacimlerine göre sıralı bir şekilde veriyor. Bu hacimler peki nasıl oluyor? Aylık aramalarına göre belli bir oranda aranma sorgularının bize sunulması anlamına geliyor bu. O yüzden yüksek hacimli anahtar kelimelerin daha çok tercih edilmesi işten bile değil. Öte yandan işimiz bu.
Peki Bartu, ya hacmi düşükler?
Küçük hacimli anahtar kelimelerde aslında son derece önemli ipuçları verebiliyor bize. Çünkü özellikle blog içeriklerinde biraz daha long tail aramalar kullanıldığı için. Öte yandan küçük hacimli kelimeler de bizim için çok değerli olabiliyor. Çünkü özellikle blog içeriklerinde aranma hacmi az olan, rekabeti çok fazla olmayan ama bizim kesinlikle başarılı bir blog içeriği yazmak için kapatmamız gereken anahtar kelimeler tam oralardan çıkıyor.
<laughs> Nerelerden çıkıyor?
Küçük hacimli nihayetinde Keywordtool.io son derece sık kullandığımız bir anahtar kelime analizi aracı ama tek değil. Diğer tool'lardan da sonraki videolarımızda bahsedeceğiz. Vallahi bahsedeceğiz. <laughs> Niye öyle böyle? Vallahi bahsedeceğiz ya.
Bahsedebiliriz ama söz vermiyorum. Belki de bahsetmeyeceğiz.
Lugat'la tool'a doğru'nun ikinci bölümünün sonuna tekrar <laughs> hoş geldiniz.
Öyle kapatacağım.
<laughs>
Bartu. <laughs> Ben Bartu'ya <laughs>
<laughs> Çanta.
diyeceğim.
Rabia.
Related. Ne var ki?
Araya onu atacağım da.
Ben de bahsedelim mi son olarak? Fire.